Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları hem konuşmaya hem de tartışmaya devam ediyoruz. Efendim bugün biliyorsunuz 1 Temmuz itibariyle tüm kısıtlamaların kaldırıldığını konuşacağız. Tabii bu kısıtlamaların kaldırılması ülke genelinde sevinçle karşılandı. Peki sokaktaki vatandaşlarımız bu konuyla ilgili neler düşünüyor? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz kısıtlamalar hayatımızı 1,5 senedir kapsamıştı. Artık tamamen kaldırıldı diyebiliriz. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Vallahi biraz daha kalkmadım. Millet zaten bıktı, canından bezdiler. Çok zor geçti ama inşallah geriye dönüş olmaz.
Tabii hepimiz sıkıldık bu süreçten.
Çok sıkıldık.
Bu süreçte tabii insanlar ciddi anlamda hem ekonomik hem de sosyal anlamda sıkıntılar yaşadılar. En büyük yaşadığınız sorunlar ne oldu efendim bu süreçte?
Vallahi sorunlar işte, benim çocuklar internet kafe çalıştırıyordu. İkisi birden kapandı. 150'şer bin lira kredi çekmişlerdi işte. Ödeyemedik. Ben belediye çalışanıydım. O ara emekli ettiler. Yani darmadağın olduk. <laughs>
Tabii inşallah yaz dönemiyle beraber bütün hepsi kaldırıldı. Ulaştırmadan işte iş yerlerine varana kadar. Bundan sonra umutlu musunuz? Yani bir çekinceniz var mı? Yani en azından kışa girerken yeniden bir sıkıntıyla karşılaşır mıyız?
Vallahi bilmiyorum ama inşallah karşılaşmayız. Umutlu musun derken umutluyum. Doğduk, büyüdük. Yaşlandık, öleceğiz nasılsa. Bu da geldi. Elbet geçecek yani, böyle duracak hali yok.
Peki aile içerisinde psikolojik olarak etkilendik mi efendim sizce?
Ha yok, bizim aile öyle bir aile değil. Biz saygı sevgi çerçevesinde birbirimizi anlayarak şükür yani.
Tabii en çok evde kalanlar hanımefendiler özellikle. Evet, tabii hepimiz evde tıkılı kaldık maalesef.
Evet.
Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz ve bundan sonra nasıl bir beklentiniz var?
İnşallah süre ileri zamanlarda daha iyi olacak ama biz evimizde huzurlu, mutlu olarak hayatımıza devam ettik. Tabii ki sıkıntılarımız oldu, çocuklarımızın işi bozuldu derken ama hayat böyle devam ediyoruz. Allah mutluluğumuzu bozmasın inşallah.
Amin. Tabii hepimizin duası bu. Son olarak bir de yeni bir delta varyantından bahsediliyor. Yani sizce...
Gelirse ona da kapımız açık. Aynı bu hastalığa nasıl kapımız açıksa ona da açığız. Aşımızı oluruz inşallah. Yaşamadık. Ailemizde de öyle bir sıkıntı olmadı. Olmaz inşallah.
Siz ne dersiniz efendim? Yani bu yeni varyant bizi nasıl etkiler ya da olur mu?
Valla biz evden ara sıra çıktığımız için <laughs> denk gelirse çok yapacak bir şey yok, kader.
Efendim tabii 1,5-2 yıldır kısıtlamalarla mücadele ediyoruz. Çok şükür artık aşılarla beraber bu süreci atlatıyoruz Allah'ın izniyle. Bu süreci nasıl değerlendirirsiniz efendim? Yani ne gibi etkilendiniz?
Valla dışarı çıkamadık. Bayağı bir bunaldık içeride.
Tabii insanlarla görüşme de olamadı. Sosyal faaliyetler aksadı. Bayağı etkiledi. Herkesi etkiledi bu. Esnaf satış yapamadı. Bunalıma girdi çoğu. Çok etkiledi bizi. Yani esnafı da çok etkiledi, bizi de çok etkiledi.
Mesela siz daha çok mesela aile içerisinde ister istemez sosyal problemler de çıkmıştır. Yani genelde insanlara bakıyoruz biraz gergin oldu insanlar. Yani bu açıdan baktığınız zaman bu süreci nasıl atlattınız?
Valla ben pek gergin olmadım. Diğer insanlara karşı anlayışlı olmak lazım. Anlayışlı da olduk nihayet birbirimize karşı. Kırdığımız insanlar da oldu. Kırıldığımız zamanlar da oldu haliyle. Ama bunları hoş karşılamak gerekir. Çünkü sosyal faaliyetler kısıtlandı.
Kesinlikle öyle. Tabii şu an bütün kısıtlamalar kalktı diyebiliriz. Sadece nargile kafeler için bir yasak söz konusu ama genelde baktığımız zaman tamamen kalktı. Bu aşılama sürecine mi bağlıyorsunuz bu gelişmeyi?
%80 veya 90 aşılama süreci. Aşılamanın çok büyük etkisi oldu.
Peki ülkemizin koronavirüsle mücadelesine baktığınız zaman neler söylersiniz? Sizce başarılı bir performans gösterdik mi?
Evet, dünya ülkeleri arasında biz başarılı bir performans gösterdik. Allah'ın izniyle bu sayede gevşedi işler. Gerçekten çok güzel bir başarı gösterdik. Çok insanlar aşılandı. Bu aşının da büyük etkisi oldu.
Tabii bir kısım insanlar da halen Avrupa'ya örnek gösteriyor ama Avrupa'yı da gördük bu süreçte. Yani bu açıdan baktığınız zaman neler söylersiniz?
Şimdi biz şöyle diyeyim, Avrupa'da bayağı insan haklarını öne çıkartarak insanlar bayağı bir isyan ettiler. Fakat bizde böyle bir şey olmadı. Bize daha çok insan haklarına daha riayet ettik biz. Ve oradakiler bu hakları kötüye kullandı diyebiliriz.
Kıymetli izleyiciler, gerçekten öyle. Yani şimdi her şeyi körü körüne kötülemek çok basittir ama Avrupa'ya gidenler, gelenlerle biz sıklıkla röportaj yaptık. Onlar da şunu söylediler. Ya bu süreci maalesef Avrupa ve diğer ülkeler çok kötü yönetti. İyi yönetenler de mutlaka vardı. Ama her şeye rağmen görünen köy kılavuz istemez. Gerçekten devletimiz elinden geleni yaptı. Elbette ki bu süreçte hepimiz ekonomik olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak etkilendik. Ama artık aşıların da çoğalmasıyla beraber süreci yavaş yavaş atlatmaya başladık. Dileğimiz, temennimiz odur ki yeni varyantlarla karşılaşmamak ve kışı da bu şekilde, yani yaz dönemi gibi çok daha rahat geçirmek. Bunun için de yapılması gerekenler çok basit. Maske, mesafe ve hijyen. Bunlara yine dikkat etmemiz lazım. Bir de tabii maske kalkacak mı kalkmayacak mı, bu konuyla ilgili beklentiniz nedir efendim?
Zaman lazım. Zamanla bu da kalkacak. Öyle tahmin ediyorum.
Şu an öyle sinyaller geliyor zaten.
Evet, öyle sinyaller geliyor. Bu da kalkacak. Tabii hijyeni her zaman yapacağız. Salgın hastalık olsun olmasın. El yıkama mutlaka olacak. Kolonyayı kullanacağız. Hijyen olacak.
Peki bundan sonraki süreçte daha olumlu bakıyor musunuz? En azından daha mı iyi bir günlere doğru ilerliyoruz?
Eğer Delta varyantı dedikleri Hindistan kaynaklı bir virüs Etkilemezse bizi çok daha iyi olacak inşallah. Çok daha iyi olacak. O delta varyantı çoğu yeri etkiledi yine. Onun nasıl bir şey olduğunu henüz bilmiyoruz ama bir gelsin bakalım, bir tanışalım.
Tabii bir kısım insanlar aşı nerede diye söylüyordu. Şimdi aşılama sürecinde ciddi bir hızlanma oldu. Artık yerinde aşılar da yapılmaya başlandı. Evet. Bunu başarı olarak görür müsünüz?
Evet, çok başarılı, çok başarılı. Çünkü korku dağları sardı. Cesetler çıktıkça, insanlar bunu gördükçe korku dağları sardı.
Bu önemli kıymetli izleyiciler. Bakın eleştiriler tabii oluyor. Elbette ki insanız. Herkes aynı şeyi düşünmeyebilir. Çünkü konu sağlık. Ama genel olarak baktığımız zaman artık devlet ayağınıza kadar aşıyı getiriyor. Yani bu otogar olur, havalimanı olur, alışveriş merkezi olur. Yani burada sağlık ekipleri gerçekten canla başla yine çalışmaya devam ediyorlar. Düne kadar içeride çalışıyorlardı sağlık ekipleri. Şimdi sahaya çıkmaya başladılar. Bu da gerçekten sağlık açısından güzel bir devrim niteliğinde uygulamalar ki şu anda dünyanın birçok ülkesinde ki bazılarının içerisinde Avrupa'da var, aşıya ulaşamadıklarını görüyoruz. Yani aşıya ulaşmak o kadar kolay değil. Hele hele Kuzey ve Güney Afrika'da bile şu an aşının adı bile geçmiyor. O yüzden ülkemizin bu konudaki başarılarını görmezden gelmek gerçekten doğru bir şey olmaz. O yüzden dikkat etmek lazım yine. Devletimizi yanında yer almamız lazım. Devletimizi es geçmememiz lazım. Çünkü bunlar kolay şeyler değil. Efendim çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.